Alo? Merhabalar. Merhabalar. Evinizi kiralamak istiyorum. Telefonu ilk açtığımda böyle bir şeyle karşılaşacağımı hiç düşünmüyordum. O ev benimdi. Sanırım bir buçuk senedir de boş kaldı. Ama böyle umutlu bir sesin bir gün beni arayıp evinizi kiralamak istiyorum demesi, insanın hayatı boyunca çok sınırlı sayıda karşılaşabileceği bir konu. Telefonun ucundaki kişi Rıza Bey. Emekli bir psikoterapist. Kendisi yıllardır bu semtte akıl hastanesinin tam da karşısında bir kiralık ev arayan birisi. Ben de eşim öldükten sonra bu evdeki anıların üstüme üstüme gelmesi sebebiyle bu evi artık yaşanmaz buluyordum. Gittim. Yanında görüştük, kahve içtik, sohbetleştik. Öğleden sonra üç çeyrek suları, ciddi giyimli, tıraşlı, gözleri ışıltılı bir adam. Rıza Bey. Ona evi neden kiralamak istediğini sormadım. Çünkü bu benim için gayet karlı bir işti. Evim boş kalmamalıydı. Benim de yaşam maliyetlerim ve ihtiyaçlarım sebebiyle evi derhal sözleşme yaparak ona kiraladım. Ben şu an bir suçtan ötürü biraz zor bir süreç yaşıyorum. Neden mi? Akıl hastanesinde emekli bir öğretmen var. Gülgin Hanım. Gördüğünüzde kesinlikle kimseye zarar vermeyeceğine inanacağınız bir kadın. Öğretmen. Ama akıl hastanesinde ne işi var? Bir sonraki pencere şu soru aklımıza geliyor. Rıza Bey'in Gülgin Hanım'la ne işi var? Hmm. Polisler kapıyı çaldı. Kim o? Polis. İnanmıyorum. Benim polisle bugüne kadar herhangi bir işim olmadı. Temiz bir hayat sürerdim. Ben zaten gazete okuyup sallanan sandalyesinde ayak ayak üstüne atan biriyim. Ne işim olur polisle? Ama hayat. Maliki olduğunuz evde bir kadın sizin adınızı vererek bir cinayet işledi. Ne? Cinayet mi? Cinayet. Ve ben, benim evim. Derhal ifadenize başvurmamız gerekiyor. Pekala, geliyorum.
Birden kaburgalarıma soğuk terler akmaya başladı. İnanmıyorum. Bu kadın kimdi? Bu adamın derini neydi? Kim neciydi? Kim nasıl? Cinayet! Ben... Gidip ifademi verdim. Hikaye şöyleymiş. Rıza Bey emekli psikoterapist. Gülgin Hanım'ı akıl hastanesine gitmesine sebep olan kişi. Bu adam akşamları işlerini hallettikten sonra radyo dalgaları ile kadın psikolojisi üzerinde belli başlı etkileşimlerle kişileri kontrol altına almayla ilgilenen bir sadist. Hayatta böyle insanlar varmış. Hiç işiniz olmasa bile gelip sizi bulurmuş. Gerçekten. Kader diyemiyorum ama bulunduğum durum bana buna ısrarla bu kader dedirtiyor. Neyse. Rıza Bey evimi bilerek kiralamış. Akıl hastanesindeki hastaların haftanın bir günü yakın muhitlere kontrollü çıkışları, topluma karışmaları sebebiyle en az dört saat teneffüs izni gibi yasal bir izinleri var olaraktan insanların hayata karışmalarına izin veriyorlarmış. Rıza Bey ki benim kiralık e, olarak evimde yaşadığı süreçte eve birçok teçhizat kurmuş. Radyo frekans dalgaları, dışarıdan vintage radyo gibi görünen bazı tahta yapılar, kutu yapılar, dijital telekomünikasyon yapıları. Hmm. En son bir insanın şakaklarına yapıştırıldığında ona radyo dalgalarıyla işkence edebildiğinize inanacağınız steteskopvari şakak bantları gördüm. İrkildim. İfademi verdikten sonra Gülgin Hanım'la konuşma şansım oldu. Çok soğukkanlıydı. Dik duruyordu. Titreme yok. Bakışları büyümüş, cildi sararmış, saçları sanki birileri özenle taramış gibi duruyordu. Gülgin Hanım'a şunu sordum. Gülgin Hanım, Rıza Bey kim? Bu durum ne? Sakin olun. Sakin. Rıza Bey benim efendim. Çünkü ben o şiiri yazmamalıydım. Şiir mi? Efendim mi?
Gülgin Hanım zamanında Türkçe öğretmeniyken bir şiir yarışmasına katılıyor. Katıldığı şiir yarışmasındaki jüri üyelerinden biri Rıza Bey. Rıza Bey, Gülgin Hanım'ın yazdığı şiire vuruluyor. Bunu bir insan hissi nasıl yazar diye kalbine, ruhuna, fikirlerine ve beynine hükmetmek istiyor. O güne kadar böyle istekleri olmuş biri değil. Ne Gülgin Hanım ne de Rıza Bey. Kendisi mesleğinin ona verdiği bazı teknik imkanlarla Gülgin Hanım'ı radyo dalgalarıyla geceleri önce istediği müzikleri dinletmek, istediği radyo frekanslarını dinletmek, belli başlı küçük görevler vermek gibi kullanıyordu. Polis araştırmasını derinleştirdiğinde daha da ürperdim. Gülgin Hanım Rıza Bey adına bazı gazetelere, şiir gecelerine ve edebiyat kulüplerine gidip orada edebiyatın müthiş temsilini yapıp müthiş bir performans sergileyip tekrar hayatına devam ediyormuş. Bu haftalık ya da günlük görevler Rıza Bey tarafından Gülgin Hanım'a belli başlı zamanlarda öğütleniyor, telkin yöntemiyle kodlanıyormuş. Gülgin Hanım konuşmaya devam etti. Efendim ölmek istedi ve öldü de. Son olarak bunu bıraktı. Bıraktığı şey Gülgin Hanım'ın sol üst göğüs cebinden çıkardığı bir parça kağıt. Şöyle yazıyordu. Sahip olduklarımız bizi aşar ve sahip olunanlar bazen bir deniz gibi kabarıp taşar. Sen ki bugüne kadar hep ışıldadın ama artık o ışığın gücü beni sonsuza kadar ışıldatmalı Gülgin. Rıza Bey kendisi ölümü tatmak istemiş. Edebi bir ölüm. Şiir yazan bir kadının elinden ölmek istemiş ve bunu kendi imkanlarıyla, kendi arzusu üzerine efendisi olduğu bir edebiyat körebesine vahyetmiş. Ne kadar garip değil mi? Emekli bir psikoterapist ve emekli bir edebiyat öğretmeni.